Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şifalı Tasarımlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hep birlikte bu güzel telefon çantasından öreceğiz. Örmek isteyenler varsa benimle birlikte örebilir. İpim Nako Pırlanta arkadaşlar. Siyahla örmüştüm. Bu rengi kullanacağım şimdi de. Nako Pırlanta tığım da 2 numara. 2 numara tığ kullanıyorum. Eliniz eğer çok sıkıysa belki daha büyük tığ da kullanabilirsiniz. Ya da elinizde başka bir ip varsa o ipe uygun olan bir tığ da tercih edebilirsiniz. Ben 2 numarayla öreceğim bugün. Eğer hazırsanız arkadaşlar tarifini vermeye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar 28 tane zincir çekeceğim ama siz eğer daha büyük bir şey örmek isterseniz kendiniz büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ben büyük bir telefon, yani şu zamanda insanların elinde olan büyüklükte bir telefonun sığacağı, yanına da işte böyle anahtar, para, kredi kartı gibi şeyler koyabileceği büyüklükte bir çanta yaptım. Şimdi hemen size tarifini söylüyorum. 28 tane zincirimizi çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28 tane zincirimi çektim. Şimdi başını bir tane doladım. 2 26. zincirime, yani 2 tane zincir değil, üçüncüye battım. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. İkili trabzan yaptım. Katından almayalım. Yandaki zincire bata bata başını dolayalım. İkili trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar ikili trabzan yapalım arkadaşlar. En sonuncu sıraya geldim. En sonuncu deliğime bakın. Şu en baştaki ipi birleştirdiğim delik değil arkadaşlar. Onu örmeyeceğiz. En sondaki zincir deliğimizin içine 6 tane ikili trabzan yapalım. 1, aynı deliğin içine batıyorum. 2, 3, 4, 4, eyvah şurayı kaçırdım. 1, 2, 3 yaptım. Şimdi 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzan yaptıktan sonra başını doladım. Şu karşıdaki, bakın şuradaki, şöyle göstereyim. Tam yanındaki deliğin tek kalan ipine, katına batacağım. İpi de içine koyacağım ki şey olsun, saklansın içinde. Buradan yine diğer tek katlara bata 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 ikili trabzan yapa yapa gidiyorum. Şu ipi de içinde götüreceğim. Gizleyeceğim arkadaşlar. Sonra uğraşmaktansa böyle yapmak daha kolay. Şimdi böyle sıra sonuna kadar bu şekilde öre öre gidelim. Arkadaşlar en sona kadar geldim. Şu en baştaki iki tane zincir yapmıştık ya, dönmüştük ya, onun en baştakinin içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi yani 5 tane ne yaptım? Bir tanesini en başta yapmıştım. 6, 6 oldu her iki köşede böylelikle. Şurada toplam, şurayı birleştireyim. Şu iki zincir kafanızı karıştırmasın. Şu bir iki tanesi benim zaten döndüğüm zincirde. En baştaki trabzanın en baştaki tepesine, yani şu trabzan ya, şöyle göstereyim. 1, 2. Bu iki tanesi benim zaten kendi zincirimdi. Şurada mı daha iyi görünüyor? Heh. Şu iki tanesi benim zaten kendi zincirimdi. Şu üstteki de trabzanımın başı. Oraya ikisine birden şöyle batıp ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Toplam arkadaşlar 62 tane şeyimiz olacak. İkili trabzan tepemiz olacak. Toplam 62. Şimdi bunu birleştirdim, ikisinin altından geçtim. Bundan sonrasını artık dümdüz örüyoruz. Nasıl? Başını doladım. Şu bundan sonrasını dümdüz örüyoruz derken arttırma eksiltme manasında dümdüz örüyoruz dedim. Yoksa bu sıra farklı taban kısmını yapıyoruz. Şimdi şunun doladığım ilmeğin ikinci tarafını alıyorum. Ortasına batıyorum. Arkadakini alacağım. Yani BLO diye geçen, BLO diye yazılan. Bakın şu ilmekler var ya, ortasından geçip arkadakini alacağım. Hemen ilmek kaydırma yaptığım ilmekle başladım. Onu atlamadım. Başını doluyorum. Tekli trabzan.
Hepsinin içinden alıyorum. Sadece arka sırasını alıyorum gördüğünüz gibi. Bakın şurada bir çizgi oluşuyor. Sadece arkaya alıyorum. İlmeklerin arkasındakini alıyorum. Arka ilmeği alıyorum yani. Sıra sonuna kadar böyle tekli trabzan şeklinde örelim arkadaşlar. Dönme kısmını da aynen yine arka ilmeklerden ala ala devam ettiriyorum. Bakın bir taban oluşuyor böylelikle. Sonlara doğru geldim. Yine burada en son ilmeğe kadar ördüm. Bakın çizgim tamamlandı. Şöyle. Şimdi arkadaşlar başını doluyorum. İkisini birden alarak devam ediyorum. Artık iki ilmeği birden alacağız. Katından almadan şöyle. Artık hiç arttırma, eksiltme, zincir falan filan hiç öyle bir şeyler yok. Sıra sonuna kadar, hatta yani böyle büyüyecek bu arkadaşlar. İstediğiniz büyüklüğe getirene kadar telefonunuzu içine koyup ölçe ölçe. Bunun güzelliği nedir? Dikiş olmaması. Dikişsiz bir şekilde bir çanta yapıyoruz. Yukarıya kadar istediğiniz ölçüye kadar örebilirsiniz. Hemen benim şu kenarda hazır örülmüşüm var arkadaşlar. Şöyle bakın. Hiç dikiş yok. Bir kese. Banyolarda kullanırız ya kese, onun gibi oldu. Şöyle ölçüyorum üstüne. Ben şöyle bir sıra daha gitsem iyi olur. Şöyle.
Bir sıra daha öreyim. Sonra sapını göstereceğim nasıl yaptığımı. Arkadaşlar benimki toplamda 35 sıra, ben saydım. Şimdi tam ortasına kadar örelim. Şöyle ortasını kendimiz belirleyelim nereye örmek istiyorsak. Yani tam ortaya ne dikeceksek, ben şöyle inci düğmeler var ya, onlar gibi düğmelerden kullandım. Tam ortasına kadar gelelim. Şurası ortası galiba. 20 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle kaç tane ördüğümü de söyleyeyim. Yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 tane falan. Ay, iki tane zincirim gitti. 1, 2, 3. Zincirimi çektim. Yine başını doladım. Tam yanındakine battım. Tam yanındakine batamadım. Önümde kamera varken zor oldu. Şöyle elimle tutayım. Tam yanındakine arkadaşlar. Şöyle battım. Tekrar başını dolayarak tekli trabzanlarıma devam ediyorum. Sıra sonuna gelene kadar. Arkadaşlar şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın tam şu bükülen yerde 3 tane ilmek. Tam bükülen yerde bakın. Şurası ya, şöyle büküldü ya. Sondaki 3 tane ilmekten bahsediyorum. Sonda şimdi artık sapını yapacağız. Onu gösteriyorum. 3 tane ilmeğin tam bükülen noktada bir tanesini aldım. Pardon, başını dolamıyorum. İpi aldım ama kapatmıyorum. İpi aldım ama yine kapatmıyorum. İpi aldım, yine kapatmıyorum. Tığımda 4 tane ilmek kaldı. Şimdi ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Sonra bir tane zincir çektim.
En sondaki ilmeğimle onun tam üstündeki şu tek kanadı bir aldım. Başını kapatmıyorum. Onun önündeki çubukla onun üstündeki ilmeğin ortasından girdim. Onu bir aldım. Bu çubukla, son çubukla da onun üstündeki ilmeğin bir kanadını aldım. Yine 4 tane ilmeğim oldu. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Bir tane daha zincir çektim. En baştaki ikiyi aldım. Bakın yan yana değil bunlar arkadaşlar. Çubuk önde, ilmek yukarıda. Bu ikisini aldım. Yine aynı şekilde yanındakini aldım. Yine aynı şekilde yanındakini aldım. Çekerken de ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın 3 tane çubuğumuz oluyor. 1, 2, 3. O 3 tane çubuğu şöyle daha mı net göstereceğim. O 3 tane çubuğu arkadaşlar başını hiç dolamadan şu çubuğun bir tanesi. Bakın şu 3 tane çubuğu görüyor musunuz şurada? Bu 3 çubuğun bir tanesine battım. Bir tane de yukarıya. 1, 2, katını almayayım. 3. Çekerken ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Sapını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektim. Yukarı doğru bakın, yana doğru değil, yukarıya doğru ikisini aldım. 1, 2, 3. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bir tane zincir çektim. Sapını ne kadar uzun istiyorsak bu şekilde hiç koparmadan örüp karşı tarafa sık iğne ile yine tutturalım arkadaşlar. Böylelikle bitmiş olur çantamız. Sıra süslemesine geldi. Süslemesini hemen göstereyim. Siz de böyle çiçekli yapmak isterseniz hemen şurada iki tane çiçeğim vardı. Şöyle azıcık şöyle yapayım ben. Şöyle iki tane çiçeğim vardı. Bunların yanına hemen çiçek yapımını göstereyim size.
İsterseniz içini farklı renk de yapabilirsiniz de ben bunu içini de aynı renk yapacağım. Şimdi gösteriyorum hemen. Sihirli halkayla yapıyorum. Sihirli halkayı bilmeyenler varsa diye yeniden göstereyim. Şöyle ipimi tuttum. Parmağıma doladım. Şuradan şu ipi kavradım arkadaşlar. Altından tığımı geçirdim. Tığ ipi altından aldım. Şu ipi hiç bırakmadan şuradan bir tane zincir çektim. Hemen hala bırakmıyorum ipimi. Hemen altından giriyorum. Buradan bir tane sık iğne yapıyorum. Bilmeyenler için tekrar göstereyim. Bakın ipi tuttum, parmağıma doladım. Şu ipi tuttum. Tığımı altından soktum. Şu ipi aldım, altından geçirdim. Hemen şurayı bir birleştirdim. Sonra altından geçip bir tane sık iğne yaptım. Şimdi artık şu halkayı tutuyorum. Bakın şurayı tutuyorum. İçine 1, 2 ipin altından birden geçiriyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptıktan sonra şu ortaya birleştirme yapıyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl birleştireceğim? En baştaki sık iğnemin dibine batacağım. En baştaki sık iğnemin dibine batacağım ve ilmek kaydırma yöntemiyle geçirmiş olacağım. Birleştirmemizi yaptıktan sonra hemen 2 tane zincir çekiyorum. 2, 4, 6 tane şeyimiz olacak arkadaşlar. Sık iğne başı deliğimiz. Pardon, şu yandakine batayım. İlmek kaydırma yapınca 7 tane görünüyor. Çünkü siz 6 tanesi, 6 büyük olanı dolduracaksınız. Hemen yandakine geçtim. 2 tane sık iğne yaptım. İçine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı deliğin içine. 2 tane zincir çekip aynı deliğin içine sık iğne ile batıyorum. Şimdi yandakine geçiyorum. Yine yandakine geçtim. 2 tane zincir çektim. Başını doladım. 2, 1, 2. Şöyle 3 tane zincir çekelim. Kısa oldu biraz önceki. Şöyle Sık iğne ile yine aynı deliğin içine battım. Şimdi yavaşça göstereyim. Yandaki deliğe geçtim. Bir sık iğne ile geçtim arkadaşlar. Bir, iki tane zincir çektim. Başını doladım. Yine aynı deliğin içine bir tane ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekip başını dolamadan sık iğne ile oraya birleştirdim. Aynı deliğin içine. Yandaki deliğe geçtim. Bir tane sık iğne. 1, 2 tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı deliğin içine bir tane ikili trabzan. Aynı deliğin içine bir tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çekip aynı deliğin içine battım. Yandakine geçiyorum. 2, 4 tane oldu. 1, 2 tane zincir çektim. Başını doladım. Bir tane ikili trabzan. Başını doladım. Bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane de zincir çektim. Tekrar dibine batıp şöyle sık iğne ile birleştiriyorum. Son deliğime geldim. Başını doladım. 2, 4, 5 oldu. Son deliğime geldim arkadaşlar. 2 tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı deliğin içine ikili trabzan. Bir daha başını doladım. Yine aynı deliğin içine ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı deliğin içine sık iğne ile battım. Bu kadar. Bir tane zincir çekip ipimi kopartıyorum. Kopardığım ipi de şöyle arkadan çok geri gerdirmeyecek şekilde bağlıyorum. Şöyle bağladım. Bir tane daha bağlayayım. Onu da şöyle geçirebileceğim yer var ise oradan geçiriyorum. Sonra da işte arkada saklayabileceğim yer varsa saklıyorum. Sonra zaten bunları dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen çiçeğimiz bu şekilde hazır. Bunu da şöyle bir yanına koydum. Şöyle göstereyim. Kırmızı olduğu için çok parladı sanki. Tamamdır. Başka renk, bir de yaprak yapılışını göstereyim size. Yaprağı da göstereyim.
Yaprağı da şöyle yeşille göstereyim arkadaşlar. Ben belki kırmızı kullanmam. Şu ikisi çok uyumlu olmadı. Ama başka renklerde çiçekler yapıp şurada bir tane güzel şöyle yeşilim var. Belki onu kullanırım. Daha karar vermedim hangisini yapacağımı. Hemen yaprağı gösteriyorum. Yaprak da çok kolay arkadaşlar. Şöyle 12 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. Hemen yanındakine bir sık iğne yaptım. Yanındakine bir tane daha sık iğne yaptım. Başını doladım. Yanındakine bir tane tekli trabzan yaptım. Başını doladım. Yanındakine bir tane daha tekli trabzan yaptım. Başını doladım. Yanındakine bir tane ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Yanındakine bir tane üçlü trabzan yapalım. 1, 2, 3 yaptım. Şuraya bir tane daha üçlü trabzan yapalım. 1, 2, 3. Bir tane ikili trabzan yapalım. Bir tane tekli trabzan yapalım. Bir tane daha tekli trabzan yapalım. Bir tane de sık iğne yapalım. Karşı tarafa geçelim. Karşı tarafa geçiyorum. Bir sık iğne ile hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane üçlü trabzan. Başını doladım. Bir tane daha üçlü trabzan. Son bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane üçlü trabzanımız olsun ortada. Bu şekilde yükselerek ve alçalarak gidiyor. Sonra başını doladım. İkili trabzan bir tane. Pardon, ben ilmek atladım orada. Başını doladım. İkili trabzan yaptım bir tane. Bir tane tekli trabzan.
Bir tane sık iğne yapıyorum en sona. Şurayı biraz sivriltmek isterseniz şuraya bir tane daha sık iğne yapabilirsiniz. Yaprağımız da bu şekilde arkadaşlar. Yaprağın ben size mantığını söyleyeyim ki kendi yapraklarınızı da farklı farklı yapabilin. Kaç zincir çekmek istiyorsanız yapın. 12 zincir bu model için ideal. 12 zinciri çektim. İşte başına bir iki tane sık iğne, bir tane iki tane tekli trabzan, ikili trabzan, hatta sonra üçlü trabzanınızı da daha da yükseltebilirsiniz. Dörtlü trabzana kadar. İşte ortası şişman, kenarları kısa bir yaprak olacak arkadaşlar. Yani yaprağın da esprisi o. Yaprağı da yine arkadan şöyle çekebilirsiniz. Çünkü dikilecek tamamen. Bunlar görünmeyecekler zaten çantanın üstünde. Tamam. Şurayı da şöyle birbirine bağlayalım ki sağlam olsun. Gerdirmeden ama yaprağımızı. Bu şekilde yaprağımızı da ördük. Nasıl diktiğimi göstereceğim şimdi size. Bakın yaprağımızı da bu şekilde fazla ipleri kesebiliriz. Şimdi tamamen şey yaparak yerleştirdim. Şimdi en alta koymak istediğim rengi koydum. Ondan sonra onun kenarına bir tane yaprak koydum. Yani dikerken karar verdim. En alta bir tane çiçeğimi diktim. Ondan sonra kenarına bir tane yaprak diktim. Onun yanına işte hangi çiçeği koyacaksam iki tane, bir açık renk bir koyu renk falan koymaya çalıştım. Şöyle yaprağımı koyayım. Çiçeğimi. İşte onun yanına başka bir renk koyayım dedim. Öyle öyle çıkardım yukarıya. Ortalarına inci kullandım. Ortalarına inci kullandım arkadaşlar. Şöyle nasıl diktiğimi de göstereyim. Düğmeyi tam ortasına dikiyorsunuz. Bakın şu. İnci düğmeden kullandım. Dikerken de elim hep şurada içinde tek kattı, arka kata geçmesin diye. İpimi bağladım. Buradan geçirdikten sonra bir inci takıp ortasına geçirdim. Önce çiçekleri, yaprakları diktim. Daha sonra da hepsini yeşil renkle diktim ben. Ortalarında da yeşiller olsun diye. Hepsini yeşil renkle diktim. Daha sonra da mesela şu yaprakları diktim. Hani sakladığım iplerin göründüğü yaprak mesela şunlar işte şurada dikili mesela. Çok da fazla çıkmıyorlar. Mesela yaprakların ortalarını diktim. Ama dikiş iplerini saklayacak şekilde diktim.
Yani elimi şu ortaya koydum. Ondan sonra artık ne şekil istersek. Ben bir tane de tavşanlı yapmayı düşünüyorum. Onun da artık taban tarifini vermem de süsleme tarifini veririm. Arkadaşlar çok güzel bir çanta oldu. Taliplisi çok oldu. Siz de eğer satıyorsanız güzelce örüp satabilirsiniz ya da çocuklarınıza, kendinize, sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp bana bir tanecik olsun yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Instagram'da Şifalı Tasarımlar adresine de bekliyorum. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık arkadaşlar. Hoşça kalın.